Almanya, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın F-35 savaş uçağı desteğini kesebileceğinden endişe ediyor. Alman gazeteleri Handelsblatt ve Bild'e göre endişeler, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya silah ve istihbarat tedarikini durdurmasının ardından ortaya çıktı. Handelsblatt'ta konuşan savunma sektöründen bir kaynak ise paniğe gerek olmadığını belirterek, Amerika'nın desteğini keserek Alman Hava Kuvvetleri'ni riske atma ihtimalinin düşük olduğunu söyledi. Kaynak, yaptığı açıklamada, bu durumda F-35'leri yedek parçalarımız bitene veya uçakların sistem yükseltmelerine ihtiyaç duyana kadar uçurabiliriz dedi. Almanya Federal Meclisi'ndeki Hristiyan Demokrat Birliği ve Hristiyan Sosyal Birliği kanadının başkan yardımcısı Johann Wadephul, Handelsblatt'ta yaptığı açıklamada, bloğun F-35 sözleşmesini iptal etme niyetinde olmadığını söyledi. Ancak Wadephul'un çalışma arkadaşı Bundestag Milletvekili Ingo Gädechens, konunun daha yakından incelenmesi gerektiği görüşünde. Bu kapsamda Gädechens, Bundeswehr için satın aldığımız Amerika Birleşik Devletleri üretimi silah sistemleri, Donald Trump'ın ani bir kararıyla kolayca kapatılabilir mi? Elbette buna izin verilmemeli. Bu konunun şimdi ciddi bir şekilde ele alınması gerekiyor ifadelerini kullanmakta. Almanya, 2022 yılının sonunda 8,4 milyar dolar değerindeki anlaşma ile 35 adet F-35 savaş uçağı tedarik edileceğini açıklamıştı. Anlaşma, Berlin'in NATO'nun nükleer silah paylaşım doktrinini yerine getirmekle görevli yaşlanan Tornado filosunun bir kısmını değiştirmek için yıllarca süren arayışı sonucu imzalanmıştı.